Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sana Olivia Jane Mabel'in hikayesini anlatacağım. Olivia Jane Mabel, kocası Travis ve yedi yaşındaki oğulları Aiden Travis ile birlikte Teksas'taki Celina kasabası yakınlarında sahip oldukları Footlight Ranch adlı on üç dönümlük arazide yaşıyordu. on üç Mart bin dokuz yüz doksanda Aiden arazileri üzerinde bulunan göletin içerisinde boğulmuş olarak bulundu. Olivia bu haber üzerine toplumdan koptu, ailesi ve arkadaşlarıyla görüşmeyi bıraktı, işe gitmeyi bıraktı ve bin dokuz yüz doksan bir yılının başında eşiyle boşandı. Travis kısa bir süre sonra New England'a yerleşti ve orada yeniden evlendi. Olivia ise en son Eylül bin dokuz yüz doksan birde görüldü. üç yıldan fazla bir süre sonra yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte saat yirmi bir otuz civarında polis, Olivia'nın ikametgahı olduğunu belirlediği evden birçok kez sessiz çağrıyı cevapladı. Ve aramalar ard arda olduğu için polis herhangi bir terslik olup olmadığını anlamak için eve gitti. Polis, boş ve tozlu evin içerisinden geçip yatak odalarını aramaya başladı. Aiden'a ait olan odaya girdiklerinde karşılaştıkları manzara karşısında şok oldular. İhmal edilen evin diğer odalarından farklı olarak bu oda temiz ve düzenliydi. Olivia Mabel'in çürümüş elinde el yapımı yapılmış sopa bir bebekle sallanan sandalyede dimdik duran cesedini buldular. Odanın uzak duvarında elle çizilmiş resimler ve ölen oğluna yazılmış mektuplarla çevrili, kabaca inşa edilmiş ve dekore edilmiş bir sunak vardı. Sunağın ön yüzünde Tibet ve Sanskritçe yazılmış, yaratmak ve inşa etmek anlamına gelen kelimeler vardı. Ama sonra tuhaflıklar başladı. Müfettişler dokuz yüz on bir aramalarının yapıldığı gün yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihli bir mektup daha buldular. Aynı zamanda not açıkça Olivia'nın el yazısıyla yazılmıştı. Bu onun düzensiz el yazısıyla aynıydı. Ama bu nasıl olabilirdi? Olivia neredeyse bir ay önce ölmüştü. Bulunan notta şunlar yazıyordu. Aiden'ım, üzgünüm, çok üzgünüm. Bunun böyle olmasına asla izin vermemeliydim. Ayrılıyorum. Seni beni tutmana izin vermeyeceğim aşağılık ve kötü yaratık. Annen senin için geliyor Aiden. Benim tatlı Aiden'ım. Annen seni seviyor. Resmi soruşturma Olivia'nın yazıyı daha önceden yazdığına karar verdi. Bazı memurlar daha sonra Mabel'in evinde çok rahatsız hissettiklerini ve başka birinin varlığını daha hissettiklerini söylediler. Ne hissettiklerine o kadar çok ikna oldular ki daha sonra paranormal olaylarla ilgili uzman birini çağırdılar.
Amcası, okült şeylere düşkün olan Francesco Santiago, Olivia tarafından yapılmış olan sunağın sadece unutulmaz bir işaret olmadığını, aynı zamanda sözde tulpa ve düşünce formlarını yaratmak için kullanıldığını öne süren ilk polis memuruydu. Ne yazık ki Olivia'nın otopsisinin ortaya çıkardığı ve ölüm nedeni hakkında basına herhangi bir şey söylenmedi. Davanın baş araştırmacısı olan Çavuş Terry Goldshire şu şekilde açıklama yapmıştır. Yıllardır onu kimse görmemişti. Belli ki zamanını oldukça sağlıksız şekillerde geçirmiş. Eve yapılan ihmalkarlık, ölen oğluna olan takıntısı ve açıkça pagan sembolleri ve sunak, akıl sağlığında ciddi bir şekilde yanlış giden bir şeylerin işaretiydi. Böyle bir çocuğun ölümünden sonra anlaşılabilir bir durum. Kocasını dışarı attı. Asla kiliseye geri dönmedi. Bakın, eğer elini uzatmış olsaydı Mesih'teki erkek ve kız kardeşleri onu desteklerdi. Ama sürüyü terk etti ve şeytanın avı oldu. Basit ve basit. Olay yerine gelen ilk polis memuru Francesco Santiago eve giriş şeklini şöyle anlatıyor. El Paso'da çok zaman geçirdim ve gerçekten karanlık, okült şeylerle uğraşan bir amcam vardı. Hemen tanıdım. Odaya girdiğimde ve o sunağın üzerindeki sembolleri ve fotoğrafları gördüğümde üzerimde güçlü bir öfkeli varlığın belirdiğini hissettim. Dürüst olmak gerekirse bu kasabada görmeyi beklediğim en son şeydi. Benim için en garip kısımlardan biri bulduğumuz son mektuptaki tarih. O şişmiş kapıyı tekmelediğimiz gün çıktı. Şehir her şeyi sonradan çıkardığı sonucuna vardı ama o evde yalnız olduğuna inanmıyorum. Ve ruhunun o gece hala odada bizimle olmadığına inanmıyorum. Ama bu beni deli ediyor, değil mi? Sunakta bulunan Sanskritçe yazıların çevirisine dayanarak yerel halk Olivia'nın oğlunun doğaüstü bir varlığını yaratmaya çalıştığını düşünüyordu. Tibetçe'de tulpa ve İngilizce'de düşünce formu olarak bilinen bir varlık. Cesedin bulunmasından sonra evde kötü ruhların olduğuna dair söylentiler o kadar ısrarcı oldu ki o sırada mülkün sahibi Christopher Hagen mülkü satamadı. iki bin beş yılında doğaüstü hikayeleri çürütmek için Hagen, Austin merkezli olan paranormal bir araştırmacı olan Drew Navarro'yu ziyaret etmesi için tuttu. Drew'in söyledikleri ise şu şekildeydi. Bunun bizim fiziksel düzlemimizde olduğundan bile emin değilim. Çalıştığım yüzlerce yerde hiç bu kadar etkileyici bir güç hissetmemiştim. Nefes alamıyordum, kalbim sürekli atıyordu. Enerjisi değişmeye devam etti. Ama hiçbiri davetkar gelmiyordu.
İçinde her ne varsa aşırı derece sahiplenicidir ve sinir krizi geçiren kıskanç bir çocuk gibi kararsız davranır. O evden ve tüm mülkten kaçınılmalıdır. Ciddi bir müdahaleye ihtiyacı var. Çünkü neyle uğraştığımızdan emin değilim. Dava evde neler olduğu ve Olivia'yı neyin öldürdüğüyle ilgili herhangi bir açıklama yapmadan kapatıldı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.